Bu arada Rabia ve Batıcan da aynı kombini denemişler.
Ya Rabia hemen benimkiyle aynısını giymişsin.
<laughs> Şimdi Bahar gibi beni taklit ediyorsun demeye başlama da.
Yok.
Kabanı ilk ben gördüm. Batıcan benden görüp e, yakıştığını fark ettikten sonra özenip kendisi de giymek istedi.
Ya ben buradan geçerken mağazayı gördüm, bayıldım.
<laughs>
Hemen de Rabia geldi peşime, ben anlamadım.
Kusura bakma, niye takip ediyorsam keşke <laughs> dümdüz gidip devam etseydim yani benim hatam.
İkiniz de neden aynı giyindiniz arkadaşlar?
Benim kıyafetime özendi çünkü.
Erkek butiğinde kıyafetine özendim.
Kabanı ilk ben gördüm. İçine bir boğazlı giyeyim dedim. Yapıştırmış boğazlıyı arkadaş. Allah'tan pantolonu siyah giymiş de benimki lacivert.
Senin içindeki kazak yeşil mi Batıcan?
Yeşil.
Benimki de siyah. Şöyle yanları falan aynen.
Rabia biraz izin versen nasıl olur?
Bu sorunu ben biliyorsun dış ses.
Gıcık oldu.
Ceren'le de yaşadım, Bahar'la da yaşadım.
Ben ne yaptım?
Rabia'yla da yaşamaya çalışıyorum herhalde, değil mi? Şu an seninle de yaşıyoruz aynı problemi.
Ya ben yaranamıyorum arkadaş.
Kombinlerinizin fiyatlarını öğrenelim mi?
Pantolonum yüz elli T L, kazağım doksan T L, kabanım da dört yüz T L.
Batıcan, senin kombininin fiyatı ne kadar?
Ayakkabılarım iki yüz yetmiş T L, pantolonum yüz elli T L, kazağım yüz altmış T L, kaşe montum dört yüz elli T L.
Hayır, kazan doksan T L, kazan doksan T L, yanlış söyledi.
Tamam, kazağım doksan T L'ymiş, pardon, ben bir şaşırdım.
Pardon, bak, bak ondan öğrenmeyeceğim netleşti. Bizi nasıl coşkulu coşkulu özgüvenle söylüyor.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ben birkaç kombin, ben ben deneyeceğim ya, ben kombin deneyeceğim.
Hadi git dene.
Senin başka kombinin var mı Batıcan?
Bir bakacağım.
Bu arada Ceren ve Adnan kombinlerine karar verip pazarlığa oturmuş bile.
Size uygun yapabileceğimiz tek fiyatta üç T L'ye indirdim.
Tamamdır üstadım. Şöyle ben sana parayı takdim edeyim.
Ben şurada bir mağaza gördüm.
Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben bugün senin yanında çok mutsuzum.
Mutsuzsun.
Çünkü bu kıyafetinle beni mutsuz ediyorsun. Üzerindeki kıyafet çok güzel ama ben sana uyum sağlayamam bu şekil.
Mutsuz ediyorum. Nasıl ettim?
Sen beş alıyorsun ve ben bir alıyorum ve bu benim bu durum benim modumu düşürüyor. Çok zoruma gidiyor. Üzülüyorum. Ben dün gece uyuyamadım. Ya ben Özde'yi özledim ya.
Aa! Yeter ya! Ben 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 aa Batıcan'ı istiyorum ben ya.
Ben Özde'yi özledim arkadaş. Özde ile beraber çok güzel kombinler yapıyordum ya.
Tabii canım, sizin yaşınız yaşınıza, suyunuz suyunuza uygundu zaten.
Ya kız.
Özde teyze ile Mehmet Ağa'nın bence en en uyumlu çift olduklarını hep söylerim. Ve ben sana şunu söylemek istiyorum. Sen bana, sen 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 bana dedin ben seni Urfa'ya götürüyorum.
Evet dedim.
Özde Kocaman'ı mı götüreceksin Urfa'ya? Urfa'ya ona bir git de Urfa'nın yarısı bir İstanbul'a gelsin. Kocaman kocaman korkutuverir onları.
Ama Özde öyle bir güzel giyiniyor ki benim yanımda. Özde ile Urfa'ya giderim.
Tamam ya, abartma üf şu konuyu gerçekten.
Özde ile ama sen bana bu şekilde ayak uyduramıyorsun.
Beni çekme. Bu nasıl bir oyun ya? Üf.
Sen neden Özde'nin lafını duyunca böyle kuduruyorsun?
Çünkü bilerek yapıyorsun. Ya o bu yarışmadaki kötünün iyisi, yani kabul edelim.
Kadınlar içerisinde en iddialı, en özgüvenli, en güzel giyinen Özde.
Ya bir şey söyleyeceğim. Zaten Özde teyze benim teyzem gibi duruyor. Ben zaten Özde teyzeyle bile yarışmıyorum arkadaşlar. Ben Özde Hatun'un yanında ben neresine yarışayım? Bugün diyor ki kimse benim kadar giyinemez. Tabii ki giyinemez. Ben sana şu tülü versem sen bunu pide sanıp böyle elinle böyle yapıp yersin yani. Biz kimiz ki senin kadar giyiniyoruz? Biz senin eldivenine aşkım uyku tulumu diye giriyoruz.
Bahar, bu arada vaktimiz kalmadı. Bilgin olsun.
Yani ben hayır ben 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 sen benim paramı yiyorsunuz. Bunlar benim paramı yiyorlar. Aralarında anlaşmışlar.
Kimsenin paranı yiyor ya.
Ama ben sizin hakkınızdan gelirim.
Daha dün bir benim
Bunların hepsi aralarında böyle konuşuyorlar.
benim bütçemden aldın dün
Ay Bahar Candan'a böyle şey yapalım. Bahar Candan'a prim vermeyelim. Birbirimizi yağlayalım, ballayalım.
Bu gelinliğin fiyatı ne kadarmış peki?
Ne kadar Mehmet Ağa?
yedi bin beş yüz T L.
Alır mısın bana bunu ağam?
Senin canın sağ olsun.
Ağacım.
Bende de fazla para kalmadığı için sana ayak uyduramayacağıma göre ben bu şekilde çıkarsam jüri karşısına her türlü bir alacağımdan eminim. O yüzden cebimdeki beş yüz T L'yi bütçemi sana vermek istiyorum.
Kabul edildi.
Onaylanmıştır.
Bunu bir şaka olarak algılayıp Tuğçe ve Emre'nin yanına ışınlanıyoruz.
Ben geldim. Nasıl olmuş?
Bence, bence bu daha iyi olmuş.
Benim de daha çok içime sindi.
Evet.
Buna böyle bol aksesuar olabilir ya da be- bele şöyle kalın bir kemer, çift kemer takılabilir. Altına da bir çorap çizmeyle harika olabilir. Dış ses bunların fiyatı peluşum iki yüz yirmi beş lira, triko elbisem de elli beş T L.
Emre, Tuğçe ve Özde'nin arkadaşlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bilmiyorum dış ses. Özde'nin burada kafasında göstermediği bir planı olabilir.
Yani şöyle söyleyeyim bence Emre, dış ses de zaten yanımızdaydı. Dün biz tatlı rekabet atışmalarımız oldu ama bence bunu podyuma yansıtmadı. Bilmiyorum aklından ne geçiyor. Tabii ben daha dün geldim. Jüriye ayrı ya da podyuma ayrı, dış sese ya da alışveriş yaparken ayrı şekilde mi düşünebiliyor bilmiyorum. Daha yeni, gel- yeni geldiğim için de bunu çok fazla anlamış değilim. Bence kuralına göre oynayabiliyor diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey de olabilir aslında. Özde Ufuk'la uğraşırken başka kimseyle uğraşmak istemiyor da olabilir. Çünkü Ufuk çok uğraştıran bir tip bence yani. Böyle e, kabına göre şekil alan ve çok kötü giyinen, Özde onun tarzıyla uğraşayım derken e, başka bir rakip istemiyor olabilir bu süreçte.
Ama yalnız şöyle bir şey var. Ee, Özde bu konularda bencil ve egolu bir kız olduğundan kaynaklı. Özde sadece kendi kombinini düşünür. Yani yanındaki insanın kaç puan almış ile ilgilenmez. Özde'nin sadece kendisidir. Bu böyledir. Bence biz alışverişimize devam edelim.
Hadi edelim.
Edelim.
Ha, Ahmet gel bakalım, aranan kan geldi. Seni aradım durdum gözlerim. Beş dakika kayboldun.
Nasıl?
Şakadan ak giymiş gelmiş. Adam giyiniyor ya, beş dakikada giyindi.
Öyle, bizim olayımız bu. on dakikada giyeriz geliriz yani.
Nasıl bir kombin denedin Ahmet?
Ee, siyah bir tane yarım çizme giydim, süet. Bir tane siyah güzel bir kot giydim. Bayağı hoşuma gitti bu. Normal hayatta da giyerim yani.
Kot gibi de durmuyor biliyor musun? Çok güzel bir modeli var.
Aynen. Likralı. Ee, içime bir tane siyah boğazlı kazak giydim. Üstüme de bir tane kaşe giydim. Ama e, tam emin değilim.
Daha ne alacağım konusunda. Bakıp göreceğiz.
Sen beğendin mi Ahmet'in kombinini Ayşegül?
Ben beğendim, iyi olmuş yani. Pantolon, ayakkabı okey. İşte kazakla cekette bir değişiklik yapabiliriz belki.
Fiyatlarımız ne abicim?
Pantolonun fiyatı yüz otuz T L, e, boğazlı kazağın fiyatı seksen dokuz T L, kaşemizin fiyatı da iki yüz elli dokuz T L.
Ayakkabı?
Bakalım.
Ayakkabının fiyatı da e,
Aynen abi, abiyle güzel bir pazarlık yapacağız. Kendisi de zaten bizim programın sağlam izleyicisiymiş. Ee, o zaman biz alışverişimizi tamamlayalım. Sonra yine görüşürüz.
Hadi inşallah Ahmet tek seferde alırsın da gelirsin, tek duam bu. Yoksa ben hiçbir şey alamadan eve giderim.
Erhan nerede bir ben?
Nereye gitti biliyor musunuz mu? Bir tane abi var, dedi ki iki sokak sonra aşağıda solda bir tane haki yeşil ceket var. Ben burada ceketi buldum o sokağa dönmeden. Erhan'ın da aklında kaldığı için Erhan da ona bakmaya gitti. Gelmiş nefes nefese. Erhan, kimse bu kadar koşmadı be benim için valla.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Muhteşem.
Ne?
İnanılmaz.
Ne?
Harika. Bir tane etek buldum.
Şaka yapıyorsun.
Görmen lazım.
Valla.
Sen karar ver. O mu bu mu diye sen karar ver. Ama görmen lazım.
Ne yapıyoruz Erhan? O zaman...
Ya bunda çok emin olma.
Erhan bir şey söyleyeceğim. Eminliği boş ver. Üstümün bedenine bakar mısın? Bir bedenine bak.
otuz altı.
Ya ben de var ya diyorum ki zayıfım. Diyorum ki ben kırk altı beden değilim.
Kalıp hatası olsa gerek bir ben. Fiyatlarından bahseder misin?
Dış ses, üstümdeki kaşı harika. Kabanım iki yüz lira, altımdaki eteğin fiyatı da yetmiş lira. Şayet ben bunu seçersem etekle kabanı aynı boya getiririm ve e, bej ya da haki bir çizmeyle ince topuklu kombin yaparım. Saçımı da sımsıkı toplarım. Sarışının rengidir haki. Ben bayıldım ama bir kombinim daha var. Onu da deneyip hemen geliyorum. Sana da çay söyledim.
Ben de kafamı kırıyorum. Sen ya bir tanesi.
Sen benim işine hemen çayımızı da içelim.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Ne giydin anlatır mısın bana?